Öt. Sese bak ya. Bir tane daha. Son bir ötme istiyorum. Son bir ötme istiyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yeş, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta Ankara vlogunu yayınlamıştım. Bu hafta da İzmir, Manisa vlogunu yayınlıyorum. Şu anda Manisa'nın içerisinde bulunan Sardes Antik Kenti'ndeyiz. Harika bir yerdeyiz. İlk defa geliyorum. Bayıldım. Tek kelimeyle muazzam. Birkaç tane bilgi vereyim burayla ilgili. Ondan sonra buranın sahnelerini göstereceğim size müzik eşliğinde. Arkadaşlar burası 3000 yıllık bir yer. Ve o meşhur Kral Yolu'nun başladığı nokta Efes'le birlikte. O yüzden gerçekten çok kıymetli bir hazine bizim elimizdeki. Daha doğrusu emanet diyelim. Hazine dersek çarçur ediyoruz biliyorsunuz. Burayla ilgili aklınıza gelecek ilk şey arkadaşlar, burası Lidya'nın başkenti. Otomatikman da paranın basıldığı ilk yer. Yani bu başımıza belayı açan antik şehirdeyiz. Ben gerçekten çok etkilendim. Muazzam etkilendim. Hele şuradaki sütunların detaylarına, yürüyüş yolundaki mozaiklere, işlemelere, atmosferine bayıldım. Gerçekten bayıldım. İlk fırsatta buraya gelmenizi tavsiye ediyorum. Bugün güzel bir gün olacak. Sabah aslında ben yola çıktım. O yol videosunda gördünüz. Bir markanın çekimi için Manisa'ya geldik. Onu gerçekleştirdim. Burası Manisa merkeze 70 küsür kilometre. Yaklaşık bir 40 dakika içinde de buraya geldik. Şimdi buradan gezeceğiz. Artemis Tapınağı varmış. Onu göreceğiz. Sonrasında da Manisa'daki kardeşim Sare Akın'la, Akın Fotoğrafçılık'tan Sare Akın ve abisi Taha'yla inşallah bir araya gelip yemek yiyeceğiz. Güzel bir video olacağı kanaatindeyim. Şu an gerçekten tam yeş, havalar yeş havası kardeşim. Baharın müthiş günleri, hava sıcak. <laughs> Diyor bak. Abi modum zirvede ya, zirvede. Buradan oraya geçsin. Enerji oraya da geçsin. Şimdi sizi Sardes antik kentinden aziz Allah <laughs> görüntülerle baş başa bırakıyorum.
Söylemesi bir geliyor, yıpranıyor. Yenisini az bir şey kalmıştı. Onda zaten sanayideki
Sanayide ama Sare olsun.
Sare, bize buranın tarihçesini anlatır mısın?
Abi ben bilmiyorum ki.
<laughs> Ya burada bak kağıtlar vardı, yok.
Yok, kağıt yok. Bakalım 1957'den beri burası açıkmış. Duvardaki ünlülerin fotoğraflarını çekmen lazım.
Sarecim nasılsın?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederim.
Tarihçede böyle bir ünlülerin fotoğrafları var bizde.
Aa, çok iyi.
<laughs> Gelmiş futbol takımı falan, onları göstereyim yani.
Bir albüm geldi.
Oo.
En azından albümler var bizim burada.
Yani kaptan burada dediyse zaten bize fazla söz düşmüyor.
<laughs> Yani ustamızın, yani buranın sahibinin ustası oluyor. Yetiştiren yani.
Ay.
Yani bu büyük ihtimalle 60'lı yıllara ait yani.
Bak abi, bakalım aynı mı? Aynı abi. <laughs> Evet sevgili izleyiciler, şu anda Manisa'da Hüseyin Usta'nın kurmuş olduğu Manisa Spor Kebapçısı'nda 1957'den beri sloganıyla olan lokasyonda 2 porsiyon <laughs> Manisa kebabı yedim. 1.8 porsiyon <laughs> Manisa kebabı yedi. Geç kahvaltı yaptığı için yarım porsiyon yedi.
Yarım porsiyon.
Ben 3 tane yerdim mi?
Ben de yerdim bu arada, neyse.
Ben şu an tamamım.
Bugün zaten biliyorsunuz Sardes'ten geldik ama ben Sardes dediğim zaman beni Sare düzeltiyor. Sard gibi bir şey diyor. Sare doğrusu nedir?
Sardes yabancı ismi olarak kullanılıyor. Bence Türkçesi Sart.
Peki.
Sart
Aa doğru.
Zaten tabelada da yazıyor.
Hatta dur, Sart, hatta şöyle sart bir taş sanırım. Sart taşı oradan gittiği için de Sartis, Sardes o şekilde adı oluyordu. Burada şimdi size Manisa'yı sevdirecek bir kardeşimiz var <laughs> yanımızda. O da Sare. Çünkü burada kendilerinin bir fotoğraf stüdyosu var. Akın Fotoğrafçılık. O hangi yıldan beri?
79 yılından beri.
1979'dan beri Akın Fotoğrafçılık. Buradaki bütün düğün sektörünü domine eden,
Reklamlar, altyazı, Flash TV.
<laughs> zirveyi temsil etmeyen, direkt zirvenin kendisi olan bir...
Abi estağfurullah.
Öyle öyle şimdi. Burada yüzün burada demiyorum. <laughs> Manisa'nın...
Bir diğer akım fotoğrafçısı.
Evet, bir saniye.
Son üyesi.
Selamlar. Kameraya mı konuşayım, sana bakarak konuşayım?
Aleykümselam. Bana bakarak.
Alışık değilim ben kameralara. Merhaba, hoş geldiniz.
Tamam.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Eyvallah ya, bir şöyle hemen. Ya tam akın fotoğrafçılığı övüyorduk.
Yani şimdi müessesemiz 79 yılında kuruldu.
<laughs> Tam onun üstüne. Bir dakika.
Bu arada Sart ilk termal su kanallarının kullanıldığı şehir.
Müthiş ya. 3000 yıllık zaten, gördün mü?
Gördün mü orada? Su boruları var. Arkada bir termal havuz var.
Kün ne deniyor onlara?
Beğendiniz mi?
Yer altında
Harika.
Değil mi?
acayip sıcak sular var, kaynar sular var.
Yeterince popüler değil yani. Bence çok daha fazla olması.
Hiç yani şöyle bence
Onlar şey ya,
çok büyük mü atmış olurum.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Bak Afrodisyas bir Afrodisyas değil, bir Bergama değil ama bence Efes'le kapışır. Net kapışır bence Efes'le.
Kıymeti bilinmiyor abi.
Bilinmesin ya.
6 yıl diyorlar. Şu an Manisa kahvesi 4'ende oturuyor herkes.
<laughs> Bence turizme daha çok kazandırılmalı.
Tabii ya, çok iyi.
Kahveler de 10 bin oturan var ve valinin karşısında.
Benim için 4 şu an yani.
Tabii tabii. Çok iyi, çok iyiydi.
Vallahi dönüşte çekeceğim şimdi.
Zaten videoları izlediniz. Harika şeyler çektiğim için.
Dönüşte çekeceğim. Hiç.
<laughs> Şimdi biz ufak bir sohbet yapacağız. Kebaplarımızı yedik. Arkadaşlar burası Manisa Sultan Camisi. <laughs> Yakalandım. Çoraplarımı giyerken yakaladım beni.
Evet. Çekiyor musun? Kayıtta mısın?
Evet, kayıttayım. Merhaba Sare kardeşim. <laughs> Şu anda aynı anda yukarıdan da çekiyorlar.
Bravo. Size süreci anlatmak ve videonun ve günlerin neresinde olduğunuzu belirtmek için kısa bir özet geçmek istiyorum. Arkadaşlar şu anda Miletos Antik Kenti'ndeyiz, Didim'deyiz. Dün Sare'lerin yanında çok güzel vakit geçirdik. Sare'ye, Tuğba ablaya ve Taha'ya çok teşekkür ediyoruz bu güzel günden dolayı. Onun ardından doğruca başka bir misafirliğe sözümüz olduğu için koşmak durumunda kaldık. Ve o geçişlere çok bir video koyamadım ben bu nedenden ötürü. Bugünkü planımız da Miletos Antik Kenti'ni görmekti. Şimdi buradayız, burayı geziyoruz. Az önce Milet Müzesi'ni gezdim. Çok güzel taşlar, işte sunaklar, sütun başları ve birçok antik kalıntı var. Onları inceledim, onlara baktım biraz. Size onları da göstereceğim. Bugün Miletos Antik Kenti'ni gezeceğiz. Çok üzüldüğüm bir şey oldu. İlyas Bey Camisi var burada. İnci gibi külliye burası. Orayı gezemedim çünkü kapısı kilitliydi. Tuğba olmasaydı kilidin üstünden atlayıp geçmeyi düşünüyordum. Ama şu an kayınvalidemin yanında böyle <laughs> atraksiyonlara girmeyi pek tercih etmedim. O yüzden orayı çok daha sonraya bırakacağım. Miletos Antik Kenti'nde tiyatroyu falan böyle çok hafifçe gezeceğiz. Ondan sonra da buradan ortaklara geçeceğiz. Karnımız acıktı. Çöp şiş yiyeceğiz. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Şimdi birkaç sahne giriyor görüntü olarak.
İlk defa geldiğim Miletos Antik Kenti'ne veda ediyoruz. Çok güzel bir deneyimdi benim için. Özellikle sürünün antik kentin içine girmesi hafif bir Ara Güler serpiştirmesi yaşattı bana. O yüzden ayrıca mutluyum. Herkesin gelmesini tavsiye ederim. Özellikle şu an kimse yokken gezmek şahaneydi. Belki de kimse yokken gelmek daha doğru bir tercih olabilir. Hele şu an Güneştepe'de olsaydı efsane yanardık ama tam gezmelik hava. Manzaraya bakın. Manzara anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Buradan ortaklarda çöp şiş yemeye geçiyoruz. Ufak bir geçiş sahnesiyle yemekte görüşürüz. Şu an ortaklarda Kasap Ahmet'in yerinde çöp şiş yemeye geldik. Ortakların çöp şişi meşhurdur ve Tuğba buranın en iyisi olduğunu iddia eder. Sipariş verdiğimizde ön gösterimde gelenler şunlar. Tabağa böyle bir şey serpiyorlar. Salatamız nar ekşili bol. Lor peynir ve tereyağı. Yanında da sıcak ekmek.
Çok mutluyum, çok.
Herkese günaydın. Tabii bunu hangi saat diliminde izlediğinizi bilmiyorum ama benim için günaydın. Saat şu an 7:14 ve bugün 9 Nisan Cuma. 2 gündür antik kente doydum, mestim. Enerjim çok yüksek bu nedenle. Aynı zamanda çalışmaya da devam ediyorum. Bugün de hem arkadaşlarımızla buluşacağımız hem de çok çalışacağımız bir gün. Çünkü sabah Anıl ve Nergis'le buluşacağız. Kahvaltı yapacağız inşallah. Onun ardından benim 4 tane çekimim var. 2 farklı markaya ait. Onun ardından ne yapacağımıza dair bir fikrim yok. Süreci anlatmak ve belirtmek adına bu videoyu çekiyorum. Güzel ya. <laughs> Hadi bakalım, görüşürüz. Seferihisar'dan Karşıyaka'ya time lapse.
Kahvaltı yapacağımız mekana geldik. İsmi Tereci. Biz biraz erken geldik. Onların gelmesine daha bir 45 dakika, bir saat var. Bu süreçte biz azıcık çay içip, azıcık da çalışıp güne hazırlık yapacağız. O çay güzel. Anıl kardeşim hoş geldin YouTube kanalıma.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Nergis nerede?
Nergis?
Nergis hoş geldin.
İndir bir
Hoş buldum.
Nasılsın?
maskeni.
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz efendim. Teşekkürler. Bugün kahvaltımızı az önce yaptık. <laughs> Tuğba bizi böyle bekliyor.
Bu soğukta beni yürütün.
Yürüyeceksin hadi yürü. Bak burada tek sıra olduk mecburen. Niye böyle tek sıra yürüyoruz bu arada? <laughs> Mavişehir'in ortasında tek sıra. Karşıdan biri gelse gelemiyor mesela. <laughs> Vallahi bekliyor bak. Nergis'i çekeceğim azıcık. Nergis kardeşim gel.
Evet.
Şimdi bir yeni doğan hemşiresi olmak nasıl bir şey? Bize bir tık bahsedebilir misin?
Mükemmel bir şey.
Vallahi mı?
Evet.
Yani gözüm kapalı çocuk bakarım diyor musun?
Diyorum.
Ha, helal be.
Parmağımla oynatırım diyorum.
<laughs> Şöyle çocuk bakıyor.
Mesaj yazarken dizimle hakimiyet kurmak, direksiyona arabaya yön vermek gerçekten keyifli.
Bazı usta şoförler Anıl'ı örnek alıyor. <laughs>
<laughs> Anıl diziyle servisi kullanıyor. Ben Kia kullanmışım, ne olacak?
Ya.
Abi o Anıl, sen Anıl'a bakma, o Anıl.
Aynen.
Yani işi ben doğduğumda nur topu gibi şoförünüz oldu demişler yani.
Adamın genetiğinde şoförlük var sen.
Çevir çevir.
<laughs>
Siz beni boş sanmayın.
Allah.
Halime bak.
Nergis, sence biz doğduğumuzda bir problem yaşamış mıyız? <laughs> Hani anlayabiliyor musun? Hani zor bir doğum olmuş falan.
Yani 4,5 kilo muydu?
4,5 kiloydum.
Evet, biraz zor olmuş olabilir.
Bu rüzgardan sesimiz inşallah çıkıyordur ama bakalım.
O kadar mikrofon aldım.
Kızım rüzgar engelleyicisi arabada. Anıl'ın boyu çok uzun olduğu için alt bir açıdan çekiyorum. İkimiz aynı anda kadrajı almam zor oluyor.
Evet.
Ben 1.70'im, Anıl 1.90 var herhalde.
4. 1.94.
1.94. Yani bak <laughs> şöyle. <laughs> Evet, şu an Anıl'la biz yan yana yürüyoruz ama yükselti farkı var yani. Adam rakım olarak bayağı <laughs> yüksek. Şimdi kahvelerimizi içeceğiz. Görüşürüz gençler. Arkadaşlar selam. Anıl'lardan ayrıldık. Sonra ben Tuğba'dan ayrıldım. Şimdi bugün yapılacak 4 çekimden ilkinin yapılacağı yere geldim. Burası bir klinik. Burada ufak bir çekim yapacağız. Sonra da diğer çekimlere geçeceğiz. Eğer çekebilirsem sahne paylaşmak istiyorum. Görüşürüz.
Birazcık sahil görüntüsünden sonra beni alacak kişi geldi. Şimdi onunla çekim yerlerine doğru gidiyorum. Güzeldi buranın sahili arkadaşlar. Beğendim. Ve 4 çekim artı üzerine gelen bir sürpriz çekimi gerçekleştirmiş bulunuyorum. Ve yine usta şoförüm Tuğba Şahinoğlu geliyor ve beni alıyor. Bakın yanlamış orada duruyor, bak bak. Arkadaşlar Tuğba beni aldı getirdi. Şimdi anneannemizi göreceğiz. Ondan sonra da eve döneceğiz. Evet, doğru kişiyi duydun anneanne. <laughs> Ondan sonra da buradan Seferihisar'a geçeceğiz. Büyük ihtimalle bugün daha video olmaz diye düşünüyorum. Ama olursa da sürpriz olsun. Bay bay. Cuma gününün son videosu. Bugün uzun çekimlerin, uzun yolların ardından bir günü daha nihayete erdirmiş bulunuyoruz. Önümüzdeki gün ya da günleri paylaşabilirim. Yarın cumartesi, sonraki günde pazar, hafta sonu evdeyiz, evden çıkamayacağız. Ama onun sonrasında da pazartesi günü sevgili Color with Us yani Kübra ile buluşacağız. Yine aynı gün belki bir sürprizle Tire'ye, Tire köftesi yemeye gidebiliriz.
Yine size ne sıkıyor acaba?
Hadi bakalım, görüşürüz. Hepinize iyi geceler. Sevgili arkadaşlar merhaba. Şu anda Tire'deyiz. Ali kardeşim bizi Tire köftesi yemeye getirdi. Ve şimdi söz Ali'de.
Abi hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Kameraya mı bakayım, sana mı bakayım?
Fark etmez kardeşim, hoş bulduk. Ali'cim ne kadar zamandır Tire'desin?
Ne diyeceğimi bilemedim.
Neler yapıyorsun? Birazcık bize.
Abi biz buralıyız aslında.
Neresindesin? Merkez mi?
Merkez. İşte buradayız.
Tire'nin köftesi meşhurmuş.
Ama tereyağında kızartılması.
Özelliği nedir?
Ama benim favorim Ödemiş kebap. Bir de değil.
Ödemiş de uzak değil. Bir gün onu da inşallah.
Onu da deneriz.
<laughs> İyi kardeşim, eyvallah. Gönül isterdi ki burada Tuğba, ben, Ali, bir arkadaşımız daha olsun ama isim vermeyeyim şimdi. <laughs> Kırılmasın. Biz şimdi karnımızı bir doyuralım, ben döneceğim size.
Şu inşallah bir dahakine.
Tire köftemizi yedik, ben beğendim. Ama yoğurtla birlikte yiyince böyle daha da bir tadı geliyor. Birazcık da tuzsuzdu, tuz attım. Ama güzeldi. Şimdi bir tatlı geldi, yöresel herhalde. Onu yiyeceğiz. Benim yüzüm gözüm efsane şiş, kusura bakmayın valla. Hafta sonu olan düzensiz uyuma yüzümü şişirdi de şişirdi.
Rehber verebilir misin? Tire köfte Hacı Baba'da yenecek.
Aynen, Tire köfte diyecekseniz arkadaşlar. Bakın. Hacı Baba'ya geliyorsunuz. Diyorsunuz Ali'nin selamı var. Aynı fiyattan yardımcı oluyor.
Tire Merkez Yeni Camii'nin minaresine çıkacağız. Ali kardeşim anahtarı çözdü. Ali kardeşimle <laughs> kuş bakışı yapıyoruz. <laughs> Çok güzel ya. Vallahi manzara müthiş. Dur biraz şu tarafa geçeyim şöyle. Bir anlatımımızı yapalım. Orası çok güneş patladı yüzüm. Şöyle durayım ha. Tire Merkez Camisi'nin minaresine çıktık. Tire manzarasını seyrediyoruz. Gerçekten çok güzel. Çünkü eski yapılar da gözüküyor. Yeni yapılar şehrin birazcık daha dışına doğru yapılmış. Birçok cami var. Kiliseden bozma yerler de var gibi hissettim. Ve bir dağın yamacına kurulmuş şehir. Çok hoş duruyor. Bakın şimdi Tire manzarasından bazı detayları sizinle paylaşıyorum. Şu an Fatih Sultan Mehmet'in gemileri karadan yürüttüğü zaman kullanılan urganların yapıldığı handayız. Burası o urganların yapıldığı han. Sevgili izleyiciler, Ali kardeşime veda ediyorum. Ali'cim çok teşekkür ediyorum kardeşim.
Rica ederim abi. İyi ki geldiniz.
Bizi vallahi seni iyi ki gördük. Çok güzel ağırladın bizi.
İyi ki sizi tanımışım.
Ya karşılıklı be kardeşim benim. Adamsın.
Diyeceğim size.
Ne fısfıslayacaksın kız? Tamam sağ ol. Tuğba bizi dezenfekte etti. Biz vedalaşalım. Görüşürüz. Anlatacağım. Tire ile ilgili deneyimlerimi birazdan bahsedeceğim. Arkadaşlar selam. Şu anda Tire'den İzmir'e geçiyoruz. Bugün enerjim çok iyi değildi sabah. O yüzden çok başlangıç videosu falan çekmemiş olabilirim.
O yüzden ufak bir anlatım yapıp Tire'yi bitirip buradan da İzmir'e geçişimizi tanımlamak istiyorum. Tire'ye geldik. Sevgili Ali kardeşimle buluştuk. Bizi gezdirdi, yedirdi, içirdi sağ olsun. Kesesine bereket, çok eksik olmasın. Ben çok beğendim Tire'yi. Belki yaşamak için yorum yapamam ama gezmek için çok güzel lokasyonları var. Özellikle tarihi eser bakımından çok zengin. Unutulmuş, bakılmamış, kimsenin farkında olmadığı eserler de çok fazla. Keza en çok cami bulunan ilçelerden biriymiş aynı zamanda. O yüzden Tire'ye inşallah bir daha gelmeyi umuyorum. Ve tabii Tuğba da Tireli olduğu için aslen buralar bizim artık yarı memleketimiz sayılıyor. Ve buradan şimdi İzmir'e geçeceğiz. İzmir'de de sevgili Kübra ile Color with Us Kübra ile buluşacağız. Hatta ona gideceğiz. Onda da akşam yemeği yiyeceğiz. <laughs> Bugünü de getirdin ha bedava ya. Bir saat bir yolumuz var. Artık İzmir'deki son günlerimiz. Hatta İzmir dolaylarındaki son günümüz. Yarın döneceğiz. Yarın da Ramazan'ın birinci günü. O yüzden bu videonun büyük ihtimalle sonlarına yaklaşmış durumdasınız. Hazır konusu gelmişken bir önceki Ankara vlogunu da çok sevdiniz. Çok teşekkür ederim. Oradaki konuk olan arkadaşlarımın da katkısı çok oldu izlenmesinde. Bu ve bunun gibi videoların devamını istiyorsanız lütfen beğenin, takip edin. Aleykümselam. <laughs> Paylaşın, destek olursanız, yorum yaparsanız, buraya kadar izlediğiniz, neleri beğendiniz, neler hoşunuza gitti, hangi sahneler güzeldi. Bunları yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Onları okumak beni motive ediyor. Keyifleniyorum ve daha da çok şeyler çekmeye yönelebiliyorum. Uzun lafın kısası, akşam yemeğinde görüşmek üzere. <laughs>
Ev arkadaşı olabilir miyiz?
Ne var ya, bir kat çıkılır.
Ya.
Daireye mi? Let's go.
Ya.
Beğenmezseniz ağlarım.
Sevgili arkadaşlar, İzmir Vlog'un son sahnesiyle karşı karşıyasınız. Bundan yaklaşık 2 saat önce, 2 saat oldu değil mi? Evet. Kübra'ya geldik. Bizi harika makarnasıyla ve muazzam çay servisiyle ağırladı ve ona birazdan veda edeceğiz. Kübra onu çekmemi ister mi bilmiyorum.
İsterim ama yüzüme bakabilir miyim?
<laughs> Önce bir ufak bir kontrolün ardından Kübra'dan da birkaç cümle almak istiyorum.
Kendime bir bakabilir miyim?
O söyleyecek kanala abone olmayı unutmamanız <laughs> gerektiğini. Merhaba Kübra.
Merhaba Yunus Emre, ağzıma gir.
Yok yok, gayet iyi gözüküyorsun.
İyi ki geldiniz gerçekten. Uzaktasınız ama böyle yakınımda gibisiniz her zaman. Sizi çok seviyorum. Çok mutlu oldum. Yani hani şu gülümsemeye siz sebep oldunuz.
Ya eyvallah, biz de seni çok seviyoruz ya.
İyi ki geldiniz. İyi ki varsınız.
Abone olmalarını.
Onu söyleyecektim asıl. Yunus bana tembihlemişti, ben unuttum.
Evet, onu da.
<laughs>
<laughs> Evet.
Yunus'un kanalına abone olmayı unutmayın. Harikalar. Tuğba'nın da Yunus Emre'nin de enerjisini çok seviyorum. Onları takip etmekten büyük keyif alıyorum.
Bak beni de kattı.
Sizler de bu heyecana ortak olun isterim.
Of, güzel. Her videonun sonunda artık jenerik olarak Kübra giriyormuş. <laughs> Evet arkadaşlar, sağ olun buraya kadar izlediğiniz için. Önemli değil. <laughs> Görüşürüz.